Merhabalar, XSENSE Dedektör'den Emir ben. Bugün size XSENSE LUNA 4000 alan tarama cihazımızı tanıtacağım. Cihazımız bir ana ünite, 3 adet anten ve bir koldan ibarettir. Ve bunların hepsi size bir darbeye dayanıklı ve su geçirmez çantada sunulacaktır. Cihazımızın içinde 8 adet arama modu ve her arama modu için 4 farklı onay frekansı bulunmaktadır. Tabi 9. arama modu olarak da bir kendiniz istediğiniz frekansı girerek aramanızı yapabiliyorsunuz. Cihazımızın ekranının parlaklığı arttırılıp düşürülebiliyor. Altındaki çap ayarından ise uzaklık ve yakınlık mesafesini ayarlama yapabiliyorsunuz. Cihazımızda pil değerinin de göstergesi bulunmaktadır. Metaller için altın, gümüş, pirinç ve bakır. Diğer tip maddeler için de elmas, su, boşluk, void denilen ve kömür olarak her birisinde de 4 farklı frekansta taramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak da freestyle dediğimiz kendi dilediğiniz frekansı girip OK'ye tıkladığınızda taramanızı yapabilirsiniz. Cihazımızın kurulumu gayet basit. 3 adet antenimiz var. Küçük antenler yanlara, orta antenimiz uzun anten olacak. Cihazımızın arkasına bağlantı kolumuzun vidasını takıyoruz. Taktıktan sonra bağlantı kolumuzu vidaya geçirdiğimizde cihazımız böyle bu şekilde kullanıma hazır hale geliyor. Uzun antenimizi de açalım. Tamamen bu şekilde cihaz şu anda taramaya hazır. Dilediğimiz maddemizi seçiyoruz. Örneğin metalden gümüşü seçelim 4. frekansta. Cihazımızı 20 ila 30 saniye aşağı doğru tutuyoruz. Cihazımız kendi toprak ayarını yapıyor. Kendi alanına göre ayarlamasını gerçekleştiriyor. Tabi burada arama mesafesinin de ayarını yapmanız gerekecek. Bittikten sonra 20-30 saniyemiz cihazımızı direkt öne doğru kaldırıyoruz ve cihazın anteni 10-15 derece Dik bir açıyla aşağı doğru bakması gerekecek. Tamamen düz 90 derece olmasın. Aramasını yaptığında cihaz kendisine frekansın olduğu tarafa çevirecek. Bu çevirmeyi yaptığında siz o tarafa doğru, o yöne doğru yürüyeceksiniz. Yaklaştıkça mesafenizi buradan düşürmeniz gerekiyor, dikkatinizi daha da arttırmak için. En sonda alana geldiğinizde, yani arama yaptığınız alana geldiğinizde cihazınızın sağa sola kafasını salladığı noktada artık alan tarama cihazıyla işiniz bitmiştir ve keşif yapmak istediğiniz malzemenin bulmak için artık diğer tip arama cihazlarından yararlanmanız gerekecektir.